Arkadaşlar merhaba. Yine yeni bir mekandayım. Üniversite karşısı Grand Sandviç'e geldim. Burada kahvaltı, tost ve sandviç çeşitleri var. Bugün sandviç çeşitlerine bakacağım. Grand Sandviç'ten şöyle içeriye girelim. Çok güzel burada oturma alanı var. Burada bazlama ve gözlemelerimiz için tahtamız var, ocağımız var. Şöyle içeriye girelim. Melike Hanım merhabalar, hayırlı olsun.
Merhabalar. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş bulduk. Şöyle içeriği de göstereyim size. Ee, burası bayan bir işletmeci. İçeri gerçekten kutu gibi tertemiz. Burada sandviç ekmeklerini kendiler sıcak sıcak tazecik yapıyorlar. Şimdi tazecik yapmışlar. Mutfak alanımız. Bakın tertemiz. Evet Melike Hanım, bugün ne yapacaksınız bana?
Bugün size üç çeşit sıcak sandviç yapacağız Murat Bey.
Evet, neler yapacağız?
Grand Sandviç, Grand T T ve Grand Chicken olmak üzere üç çeşit sıcak sandviçimiz var.
Malzemelerimiz ayarlanmış.
Evet.
Az sonra lezzetlere geçeceğiz. Grand sandviçimiz hazır oldu. Şimdi çıtır ekmeğimizle buluşuyor. Melike Hanım, bakıyorum eliniz gayet bol.
Yiyenden korkmayacak mısınız desem? Şöyle bol bol koyalım.
Evet. Bol kepçe. Burada her şey bol kepçe.
İsmimizin hakkını veriyoruz.
Fazlasıyla veriyorsunuz. Sandviçimize son olarak cheddar sosumuz geliyor. Grand sandviçimiz hazır oldu. Ekmeğimize mayonezlerimiz sıkıldı. Malzemeyi alalım Melike Hanım.
Tabii.
Dedim ya size, bol malzemeli tombiş bir sandviç geliyor. Adı gibi bol malzemeli Grand sandviç. Ekmek kapanmayacak galiba bu gidişle Melike Hanım.
Kapanmayacak Murat Bey.
Melike Hanım sandviçe malzemeleri koydukça koyuyor maşallah. Son olarak Grand sandviçimize
Cheddar sos.
cheddar sosumuz eklendi. Melike Hanım arkadan hemen sufle verdi. Gerçekten bol malzemeli, süper görünüyor. Son lezzetimiz Grand Chicken da hazır oldu. Özel sandviç ekmeğimizle buluşturuyor Melike Hanım.
Artık ekmek.
Evet Melike Hanım.
Hmm, çok lezzetli kokuyor.
Yine bu da bol malzemeli oldu.
Evet.
Burada her şey bol kepçe.
Grand Chicken.
Farkımız bu diyorsunuz.
Aynen öyle.
Grand Sandviç'te şahane lezzetli bir masa beni bekliyor. Evet Melike Hanım, neler yaptık?
Ee, Grand sandviçimiz, Grand Chicken'ımız ve Grand T T'miz.
Evet. Evet. Oo, gerçekten şahane görünüyor. Ne diyoruz? Buyurun lezzetlere diyoruz.